Arkadaşlar herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün yanımda cep boyların kralı Hyundai Inster %100 elektrikli olarak yanımızda. Bu otomobili 5 gün boyunca ben deneyimledim. Çok güzel deneyimler kazandım. Çok tatlı bir otomobil ve bu otomobili birlikte bugün inceleyeceğiz bu video içerisinde. Ama videoya geçmeden önce beğenmeyi, abone olmayı ve zil bildirimi açmayı unutmayın. Instagram'dan da tark.kaptan'ın adresinden beni takip edebilirsiniz diyorum. Geldim otomobile. Arkadaşlar bu otomobil elegan sarı rengiyle şu an karşımızda. Totalde 4 tane rengimiz var. Atlas gri, elegan sarı, fil dişi beyazı ve haki yeşili. Benim en sevdiğim renklerden bir tanesi bu elegan sarı, bir de haki yeşili. Haki yeşili de çok güzel. Hatta hemen bu videonun başına size bir info vermiş olayım. Bu otomobilin lansmanında ben de bulundum. Üzerine sevgili Hyundai ekibinden bazı bilgiler aldık. Cross versiyonunda 2025'in son çeyreğinde gelmesi planlanıyor. Cross versiyonun hemen buraya görselini koyalım. Cross versiyonunda epey ilgi çekici bir otomobil. Şimdi otomobilin ön tarafına baktığımızda alışkanlık olarak ben dün şarj ederken direkt arka tarafa doğru yanaştım. Sonradan fark ettim, aa bunun ön taraftaydı diye. Önde bir adet şarj portumuz var. Hemen şuradan AC ve DC portlarımız var. Şarj gibi özelliklerden sürüş esnasında bahsedeceğim. Bu kısmı biraz daha kısa geçmeye çalışıyorum. Bu şekilde kapattım. Piyano bilek bir ön ızgarayla geliyor. Tamamen kapalı. Zaten otomobili gördüğünde elektrikli diyorsun. Üzerine arkadaşlar totalde 7 tane kare pikselden oluşan gündüz ledlerimiz var ve aynı zamanda bunlar sinyal olarak da işlev görüyor. Üzerine burada benim elim büyüktür. Bak şöyle düşün. Kocaman farlarımız var. Sanki bu kısım sis, bu kısımda farmış gibi gözüküyor ama hayır. Burada uzun ve kısa farlarımız bulunuyor ve aynı şekilde çerçevesi de beyaz olarak yanıyor. Güzel bir görüntüsü var. Böyle pandayı andıran tatlı bir hava veriyor bana. Farları güzel çalışıyor. Uzunları kısaları gayet tatminkar. Şimdi ön tarafta her zaman denk gelemeyiz ama bazı videolarda artık denk gelmeye başladık. Bu videoda da en başında otomobili park ettiğimizde denk geldik. Hemen şurada grill shutter'ımız var. Bu aktif grill shutter nedir arkadaşlar? Buradaki kapakçıklar otomobilin bataryasını hem sıcak tutabilmek hem de rüzgarla birlikte serinletebilmek amacıyla kullanılıyor. Burada siz zaten görüntülerini gördünüz. Otomobilde ön park sensörümüz var, arka park sensörümüz var ve bir adet de arka kameramız var. Otomobile boyutları itibariyle baktığımızda 1.61 genişliği, 1.65'te yüksekliği var. Ben bunu söylediğimde ufak bir linç yedim. Ancak şöyle, Türkiye'deki kadınların boy ortalamasını Google'a yazdığınızda 1.61 çıkıyor. Ben de bunu Reel videomda söylemiştim. Instagram'dan takip edenler bilirler. Yani kare bir otomobilden bahsediyoruz burada. Şimdi yine aynalarda da bu şekilde yuvarlak detaylarımız var. Yani şu kısım sinyal aslında ama burada da sinyal devam ediyor. 17 inçlik jantlarımız var. 17 inçlik jantlarla birlikte otomobilin aslında süspansiyon keyfi gayet beni tatmin etti. Yol tutuşu vesaire yine sürüşte bahsedeceğim ama gayet güzel. Tasarım olarak da benim hoşuma gitti. Yanak olarak biraz ince. 205'e 45 ölçülerinde bir lastiğimiz var. Birazcık ince olduğunu söyleyebilirim 45'in 17 inçlik böyle bir otomobil için ama otomobile jant kendini daha fazla gösteriyor. Bir de biraz daha SUV vari bir görüntüsü olduğu için otomobili tamamladığını düşünüyorum. Dodiklerimiz var burada. Bu dodiklerimiz plastik olarak geliyor. Aslında burası gövde rengi gelmiş olsaydı var ya, Çok daha farklı, çok daha gösterişli bir otomobil olabilirdi ama otomobile gerçekten insanlar bakıyor. Yani yolda beni çevirdiler. Otomobili testten teslim aldım Hyundai Genel Merkez'den. Yolda daha ofise giderken beni çevirdiler. Dediler ki abi bu araba kaç para, ne bu, kimin arabası, elektrikli mi, benzinli mi falan birkaç soruya tabi tutuldum yani. Yine ilgi çeken otomobillerden bir tanesi. Şimdi anahtarsız giriş çıkış sistemlerimiz var. Hyundai'nin her modelinde de aslında bu geçerli. Gizli de veriyor. Teşekkür ederim. Şimdi hemen şurada bir adet tuşumuz var. Bu tuşlarla birlikte çalışıp kapanıyor. Buradaki elinizi attığınızda herhangi bir sensör burada bulunmuyor. Bildiğimiz Hyundai'nin genel anahtarı. Yine aynı şekilde nispeten bu otomobile göre biraz büyük bir anahtarlık. Teşekkür ederim. Şimdi arka kapıları hemen şuradaki kısımdan açıyoruz. Bir daha açar mısın ya? <laughs> Arka kısımdaki şuradaki bölmeden açıyoruz. Burası da yine plastik olarak gelmiş. Bir adet tavan barımız var. Bu tavan barı da otomobilin işte SUV karakterini pekiştiren bir davranış olmuş. Otomobilde hepimizin, arkadaşlarımın da genel olarak gelip şöyle elini attığı bir durum var. Şu kısım. Tuna Tavus <laughs> otomobili kaldırsın diye şurada bir yer varmış gibi. Neden bilmiyorum. Tasarım dilinde böyle bir şey kullanılmış. Eğer bilenler varsa yoruma yazarsa çok sevinirim. Hem ön tarafta hem arka tarafta var. İki tarafta da aynı şey geçerli. Şimdi arka tarafa geldiğimizde şurada yine yanakların devam ettiğini görebilirsiniz. Aslında otomobile genel olarak baktığında ön tasarım ile arka tasarım birbirine çok benziyor diyebiliriz. Şimdi buradaki far tasarımına baktığınızda yine Minecraft'ı andıran LED piksel tasarımlı stop lambalarımız bulunuyor. Üçüncü sıramızda yine aynı şekilde LED piksel kare şeklinde bulunuyor. Arka sis farımız hemen şuradaki kısımda kırmızı olarak yanıyor. Aynı şekilde sağ tarafında da geri vites aydınlatmamız hemen burada bulunuyor. Sinyallerimiz de hemen şuradaki sarılar olarak yanıyor. Şu etrafında herhangi bir aydınlatma bulunmuyor. Bunlar reflektör benim anladığım kadarıyla. Otomobilde arka kameramız hemen şurada. Sileceğin içerisine gizlenmiş. Güzel bir tasarım. Sileceğiniz bu arada arka tarafta kalkmıyor, onu söyleyeyim. Herhangi bir yanlış yere park ederseniz bu sileceği kırabilirler. Dikkat edin. Hyundai logomuz önde de arkada da buradaki piyano black panelin içerisine gizlenmiş. Inster yazımız yine burada. Inster'in E'sine dikkat ettin mi? Elektrikli yani böyle bak burada prizmiriz var, böyle bir şeyler var. Şimdi bagajımızı hemen şuradan açıyoruz. Elektrikli bir bagajımız yok doğal olarak. A segment bir otomobilden bahsediyoruz. Şimdi burada yine yalıtımlarımız yok ama otomobilin rengini bir bütün olarak görüyoruz. Şurada herhangi bir kaynak, pütür malzeme bir şey görmediğim için ben çok mutluyum. Birçok üst segment otomobillerde şurada böyle bazı parçalar, pütürler görebiliyoruz. Aynı şekilde şurada da bazı pütürler görebiliyoruz. Burada çok daha temiz bir görüntü var. Ondan dolayı çok mutluyum. Burada bej renginde plastik aksamımız bulunuyor. Şimdi buradaki bagaj pandizotunda şöyle bir ilginçliğimiz var. Şöyle kısa bir sert plastiğimiz var ancak bu kısımda şöyle koltuğu öne ya da geriye aldığınızda tertemiz olan bir yüzeyimiz var. Ancak burayı ben fazla pandizotu kullanmazdım açıkçası. Bu pandizotu şu şekilde ben olsam çıkartırım. Bunu büyük ihtimalle ben kullanmazdım. Çünkü bu şekilde baktığında bak bagaj rahatladı yani. Burada çok daha okey. 238 litreden 351 litreye kadar bagajımız değişebiliyor. Şu an ortalama tahminim benim 300 litrelerde falanız. Şimdi size hem 238'i hem de 351'i göstereceğim. Şimdi koltuğu en öne aldım.
Bu koltuğun yatıklığını da epey ileriye aldım. Aynısını buraya yapıyorum. Hop. Bu şekilde yaptığımızda bagaj hacmimiz 351 litreye kadar ulaşmış oluyor. Şunu içeriye koyayım. Okey. Yani A segment için fazla fazla bile. Ama bu bagajı biraz daha hani rahat, ortalama kullanılabilir pozisyona getirdiğimizde az öncekiydi. Bir de 238'i size göstermiş olayım. Bak bu da 238 litrelik bir bagaj hacmi size sunuyor. Yani bu koltukların şöyle yatmasını herhangi bir binek otomobilde bulamazsın, açık söyleyeyim sana. İnanılmaz bir arkada yatarak seyahat edebileceğin bir yer var. Panzotu çıkartmasan da biraz rüzgar esiyor. Panzotu çıkartmasan da burada bu panzot durabiliyor bu arada. Hani sadece yatırmak için çıkartmanıza gerek yok. Şimdi peki bu otomobilde şu arka kısımdaki bu plakalar ne? Hemen onu size göstermiş olayım. Şimdi buradaki plakalar otomobilin bagajına eşya koyduğunuzda biraz daha kaydırmaz, halıya zarar vermez plakalar olarak işlevini gerçekleştiriyor. Bu plakaları şekilde ben genellikle kapatırdım. Şimdi hazır burası yatıkken şöyle bir şey daha göstereceğim. Alt tarafta da yine nispeten bir yükleme alanımız bulunuyor. Biraz dağınık. Hemen şunları çıkartayım ben size. Bu AC port cihazımız arkadaşlar. AC şarj etmek için kullanmanız gereken cihaz. Bir de ev tipi şarj cihazınız bulunuyor. Şu an bunları ben şu şekilde kaldırdım, attım. Inster yazımız. Inster'in 2025'te ödül aldığını da buradan pekiştirmiş olalım. Çok güzel bir plakalık basmışlar. Normalde ben bunu koyardım da çok reklam gibi hissediliyor. O yüzden fazla koymayı tercih etmiyorum. Şimdi hemen alt tarafta hop burada bir adet daha işte lastik tamir kitimiz, çeki demirimiz bulunuyor. Peki dikkat ettiniz mi? Yani Hyundai Kia'nın ortaklığını biliyoruz da neyse çıkartmayayım. Hem Hyundai hem de Kia aynı malzemede yan yana logolarını koymuşlar. Burada yalıtım malzememiz hemen şurada bir kısım olarak bulunuyor. Otomobilin yalıtımında herhangi bir eksiklik görmedim. Onu söylemiş olayım. Biraz daha kalın, biraz daha büyük kullanılabilir ama hiçbir eksik görmediğim için kullanılmaması da maliyeti daha fazla düşürecek bir olay. Burayı kapattım arkadaşlar. Burada yine bu şekilde eşyalarınızı koyabileceğiniz bir göz var. Ben genelde temizlik malzemelerini vesaire buraya koymayı tercih ediyorum. Bunu da bu şekilde kapattığımızda şurayı da şöyle kapattığımızda peki yükleme için yeterli mi? Eğer ki yeterli değilse tekrar bir avantajımız daha var. Hemen onu yapıyorum size. Öndeki yolcu koltuğumuzu birazcık şöyle geriye çekip kafalığını indirdiğimizde burada da bir yükleme alanı var. Bitti mi? Bitmedi. Hemen şuradaki kısmı da yine biraz daha geriye alıp direksiyonu burada biraz öne çekmemiz gerekiyor. Fazla çünkü sığmıyor yoksa. Ve arkadaşlar buraya çift kişilik yatak, çift değil de 1,5 battal boy yatak koyabilirsiniz. Yani herhangi bir kampa vesaire gidersen bu otomobilde gidebilirsin. Bu özellik aslında şunlar için çok önemli. Eğer ki sörf yapmayı seviyorsan, eğer ki hani bu biraz daha Amerikanvari bir sörf lafı da, halı taşımak istiyorsan mesela, otomobilde uzun yüklemelere ihtiyacın varsa şu koltuğu kaldırıyorsun ve diğer koltuklara istediğin gibi yüklemeler yapabiliyorsun ve birçok binek otomobilde bu kadar yükleme yapamazsın. Hani şu uzunlukta bir yükleme birçok binek otomobilde mümkün değil. Çünkü maalesef koltuklar en fazla şuraya kadar yatardı. Bu kadar yatacak. Bir de en öne aldığında maalesef bu kadar yükleyebilirdin. Ama bu otomobilde <laughs> inanılmaz bir yükleme hacmine sahip oluyorsun. Bu arka taraf gerçekten de biraz daha sihirli. Çok daha güzel. Bu arada hemen buradaki plakada da Hyundai'nin yanında yine Kia logosunu görebiliyoruz. Şimdi otomobil gerçekten böyle gördüğümüzde de bayağı büyükmüş ya. Yatmayacağım. Öyle bir şey yapmama gerek yok diye düşünüyorum. Burada bir adet de aydınlatmamız var. Otomobilin içerisindeki tüm aydınlatmalar çok güzel ve verimli bir şekilde çalışıyor. Yani akşam otomobilin bu arada arka camlarında da karartma bulunmuyor. Bu sayede akşamları otomobilden inerken bir fanustan iniyormuş gibi düşünebilirsin. Herkes seni içeride inanılmaz bir şekilde görebiliyor. Çünkü bir yandan da tamamen bej renginde içeride olmasıyla alakalı bir durum. Arka koltukları düzenleyeyim ve size diz mesafesinden bahsedeyim. İlginç bir durum yine orada var. Arkadaşlar şimdi otomobilin arka tarafında, yani ilk defa şöyle yatarak şey yapıyorum, kusura bakmayın onun için ama bunu göstermem gerekiyordu. Yani salon salamanje ya. Arkası çok rahat. Yani bu otomobilde böyle bir şey beklemek mümkün değil. Şimdi her videoda söylüyorum, 1.80'im, 90 kiloyum. Ön koltuğu kendime göre ayarlıyorum ve olabildiğince geride kullanan biriyim otomobilleri. Al arka taraftaki diz mesafeme bak. Şuraya bak. 5 parmaktan fazla diz mesafem var. Bu otomobilin içindeyiz yani. Ha, şu an arka koltukları yatırdım rahatım için. Hani yatırmadığımı farz ettiğimizde de şöyle. Ah. Yine burada 5 parmaktan 5 parmak bu sefer de diz mesafem var. Ve arkada hala çok rahatım. Çünkü bu arka koltuklarda aynı zamanda 16 santimetreye kadar ileriye ve geriye gidebiliyorlar. Bunlar da gerçekten çok ergonomik güzellikler. Yani otomobile dışarıdan bakıldığında herkesin aa ne kadar küçük ne kadar tatlı dediğini biliyorum ama bu otomobile binen herkes aa bunun içi ne kadar ferahmış ya, ne güzelmiş bu otomobil falan diye seyahat ettiler. Özellikle Çağdaş bizim yaklaşık 110 kilo muydu?
110 diye kendi lanse ediyor.
Değil mi? 110 diye ama 120 bence. 110-120 kilo Çağdaş. Yine aynı şekilde 110-120 kilo bir 1.90 arkadaşımızın hemen şu kısımda arkasına oturarak şöyle seyahat etti. Dün çok keyifliydi. Diyor ki benim arabadan geniş bu ya diyor. Hani öyle bir otomobil. Gerçekten de iç hacim olarak çok ilginç bir otomobil. Şimdi arka koltuklara ve tüm koltuklara baktığımızda kaz ayağı deseni diye bahsettiğimiz desenlerimiz var. Biraz şöyle gözle baktığınızda ufak bir göz kamaşıyor ama otomobilin içerisine inanılmaz güzel bir retro hava veriyor. Üzerine bizim tavan döşemelerimiz de yine aynı şekilde Kore'nin bazı geleneklerinden de gelerek şu şekilde detaylı, dikkatli bir kumaş kullanılmış ve her birinde artı gibi böyle farklı bir desen var. Şimdi buradaki baş mesafesinden bahsetmeyeceğim. Neden bahsetmeyeceğim? 5 parmaktan fazla var. Hani şöyle 6 parmak şöyle bir mesafe var. Bunun da sebebi aslında şu kısımda biraz daha yukarıya doğru bir çentiğimiz var. Yani baş mesafesi olarak, diz mesafesi olarak otomobili hiçbir sorun yaşamazsın. Yani çok geniş bir otomobil içeride. Çok ilginç bir otomobil. Şimdi arka tarafta bir adet tip C portumuz var. Hemen şuraya konumlanmış. Bak bu da o kaz ayağının içerisinde. Ya çok ev gibi bir otomobil ya. O çok hoşuma gitti. Hemen kapı cebine baktığımızda bir adet şurada cebimiz var. Bir adet şurada hafif plastik gibi bir malzememiz var. Aslında kumaş galiba bu. Ancak bu otomobilin en büyük eksikliği kapı cepleri yok. Yani kapı ceplerine hiçbir şey koyamazsın. Anahtar falan koyabilirsin. Bir telefon koyabilirsin. Onun haricinde kapı cebine koyabileceğin herhangi bir şey yok. Su şişesi mümkün değil, koyamazsın mesela. Şimdi hemen sağ tarafa geldiğimizde bizim lansmanda da bunu söylemişlerdi. Size de görüntüler girer. Hemen şu kısımlarda arkadaşlar bazı pinler var. Bunları çıkarttığınız anda buraya ya aftermarket ürünü olarak alabilirsiniz ya da 3D printer'dan kendiniz bu tarz şeylere yatkınsanız basabilirsiniz. Cüzdan, kartlık, fotoğraflık, ufak bir açılır masa tarzı Birçok işleve yarayan parçayı buraya yapabilirsiniz. Ben %100 yapardım. Buna video falan da çekerdim muhakkak. Çünkü çok eğlenceli, güzel bir parça olacağını düşünüyorum. Arka tarafa ben buraya cep yapardım kocaman falan. Farklı ihtiyaçlara cevap verebilirdi. Şimdi burada yine otomobilin rengine de benzeyen bir renkte ve üzerine siyah desenlerden oluşan bir mermer detayı gibi bir detayımız var. Burada da kapıda güzel bir ambiyans oluşturmuş. Kapılarımız ama sert plastik. Yine aynı şekilde ön tarafta da sert plastiğimiz devam ediyor. Yani arka kapılarda kullanılan malzeme birebir ön kapılarda da kullanılmış vaziyette. Otomobilde dediğim gibi şurada ufacık aydınlatma otomobili inanılmaz güzel aydınlatabiliyor. Bir adet perdemiz var ve bu perde elle. Şimdi otomobilin maliyet olarak düşük olması gereken bir otomobil. A segment bir otomobil. Bu yüzden perdenin elle olmasında hiçbir problem yok. Açılırken zaten perde otomatik olarak yine açılabiliyor. Benim arka tarafta da anlatacaklarım bu kadardı. Otomobilde fazla fazla bile anlattığımı düşünüyorum. Dediğim gibi otomobilde epey bir deneyim sahibi oldum ve bu deneyimleri böyle dikkatli bir adamımdır. Hani otomobilde ne var ne yok her şeyi görmeye çalışırım. Şimdi dikkat demişken şu da aklıma geldi. Otomobile havuz paspas muhakkak almalısınız. Çok güzel bir şekli var ve havuz paspası 3D havuzlu paspası aldığınız zaman bu otomobilin arka tarafı falan bir daha mümkün değil, kirlenmez. Geriye sadece bu 5 kısma ve koltuklara dikkatli bakmak kalır. Ama çok güzel bir yapısı var. Tek yekpare olarak alıp buraya bunu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben biraz dikkatli adamım. Her şeye böyle biraz dikkat ediyorum. İnciğine cinciğine bakıyorum. Bunların deneyimi hoşuma gidiyor. Çocukluktan beri bunu severdim. Özetle hadi gelin sürüşe geçelim. Biraz da bu otomobili kullanmanın keyfini size anlatmış olayım. Arkadaşlar hemen bir 0-100 yaparak sürüşe başlayalım. Kameraları kurarken şöyle bir köprünün altına geldim. ESP tuşuna basılı tuttuğunuzda direkt devre dışı oluyor. Hazırsak başlıyorum. 3, 2, 1. 60, 80 ve 100. Şimdi bunu niye yaptım? Bu otomobil arkadaşlar 147 Nm torka sahip. Ancak bu otomobilde 0'dan 80'e kadar inanılmaz bir şekilde hızlanabiliyorsunuz. Yani şehir içi hızlarda çok keyifli bir otomobil. 80'den 100'e kadar sadece biraz uzun sürüyor. İşin o kısmında biraz daha uzuyor. Bu yüzden de 0'dan 100'e hızlanmamız tam 10.6 saniye. Tabi şehir otomobili, bu otomobilden 0-100 hızlanması beklememek lazım. Ama ben her birini değerlendirmek istiyorum. Yani 115 beygirlik bir otomobile göre gayet tatminkar. Yine Morse alfabelerinden oluşan bir 4 kare logomuz bulunuyor. Burası tamamen Hyundai'nin H'sini andırıyor ve burada Hyundai logosunu koymak yerine bunu yapmışlar. Tucson'da, Ioniq 5'te, Ioniq 6'da olduğu gibi artık Inster'da da var. Şimdi bu otomobilde ve birçok otomobilde oluşan en büyük sorun artık sürekli uyarıların bulunması. Bu uyarıları da hemen şuradan kapatabiliyoruz. Hyundai'lerde en sevdiğim şeylerden bir tanesi hem bu kısımda hem de bu kısımda bir adet yıldız butonları var ve bunları istediğiniz tuşları, istediğiniz kombinasyonu atayabiliyorsunuz. Şimdi ben buraya araç ayarlarını ekledim. Bu yüzden de hız sınırını ve dikkat uyarılarını kapatabiliyorum. Bu arada otomobilde önünüzdeki otomobil trafikte kalkarsa, hareket ederse önünüzdeki otomobil hareket etti diye uyarı da veriyor. Yani birçok donanım özellikleri aslında otomobilin içerisinde var. Buradaki ekran 10.25 inç, buradaki ekranda 10.25 inçlik bir ikiz ekran bulunuyor ama yekpare değil. Yine de tam bir otomobil havasını verebiliyor. Güzel. Şimdi burada modlarımız var. Toplamda 4 adet farklı modumuz var. Bunlardan bir tanesi car modu, spor mod, normal mod ve eco mod.
Ve bunları değiştirirken hemen şuradaki butondan değiştirebiliyoruz. Oldukça havalı bir buton. Yeri de çok güzel. Üzerine ekranlar değişirken çok güzel değişiyor. Ve farklı bir tasarımı daha var. Bu klasik hava. Ön çarpışma uyarısı geldi bu arada. Üzerine isterseniz bunu kübik tasarıma geçirip kübik tasarımda biraz daha farklılaştırabiliyorsunuz. Onlar da oldukça havalı duruyor. Şimdi otomobilde az önce yine şeritte kalma takip asistanı yani LFA aslında devreye girdi. Şimdi bu otomobilde kavşaktan dönerken kavşak dönüş destekli ön çarpışma asistanımız var. Az önce çarpışma için bize uyarı verdiğinde aslında bunu kavşak içerisinde de yine yapabiliyor. Adaptif hız sabitlememiz var. Mükemmel çalışıyor. 30 kilometreden 140 kilometreye kadar çalışıyor. Bu adaptif hız sabitleme de yine dur kalk özellikle. Yani bu otomobilde açıkçası güvenlik donanımları ve özellikler had safhada diyebilirim yani. Hyundai'nin Smart Sense teknolojisi yani ADAS sistemlerini bu otomobile olabildiğince koymuşlar. Güvenlik olarak herhangi bir eksiklik görmedim. 7 adet de totalde hava yastıklarımız var. Ön, ön yolcu, yan perdeler, ön orta olarak var. Toplamda 7 adet hava yastığımız bulunuyor. Standart olarak geliyor zaten bu otomobil Advanced tek paketle birlikte Türkiye'de şu an satılıyor. Şimdi bu otomobilde vites seçicimiz yine artık Hyundai'den alıştığımız gibi direksiyonun arkasında konumlanmış. Hemen şuradaki butonlardan değiştirebiliyoruz. Start stop tuşumuz var. Yani otomobilden iniş binişlerde start stop tuşuna basıp açmanız gerekiyor. Bu otomobilde her ne kadar low cost bir otomobil olsa da bu otomobildeki kulakçıklarımızda rejeneratif fren var ve asıl önemli olan iPedal olması. Bu otomobilde de yine iPedal var ve iPedal çok güzel bir şekilde çalışabiliyor. Ben her zaman otomobilleri kullanırken iPedal kullanırım. Yani Hyundai'de iPedal diğer otomobillerde rejeni maksimum seviyeye getiririm ve durma özellikle getiririm. Bu da aslında şu demek: otomobili tek ayakla kullanabiliyorsunuz. Bu arada ufak bir viraj testi de yapmış olduk aslında. Şöyle arkadaşlar, otomobili tek ayakla kullanıyorsunuz. Çünkü gazdan ayağınızı çektiğiniz anda yine frenlemeye devam ediyor. Bak bu arada bu otomobilde hani ilginç olarak göreceğiniz en güzel şeylerden bir tanesi de şu olacak. Teknikleri biraz kenara bıraktım. Ben size hissiyattan bahsedeyim. Arkadaşlar bana inanın, güvenin. 1.90 120 kilo arkadaşım. 1.70 1.75 120 kilo başka bir arkadaşım ve 1.80 90 kilo ben. Bu otomobille dün 3 kişi seyahate çıktık ve bu otomobille bacak bacak üstüne atmayan hiç kimse yoktu. Sürücü hariç. Arkada da otursak, önüne de otursak ve üçümüz de otomobili kullandık. Farklı yerlere oturduk. Ya çok rahattı ya. Hani bu otomobili hepimiz dışarıdan baktığımızda dedik ki ya çok ufak otomobil ya. Minicik gözüküyor falan dedik. Ama yok ya. Hani içeride o kadar rahat, konforlu bir alanın var ki o insana çok inanılmaz geliyor. Çok ergonomik tasarlanmış. Bunlardan da aslında otomobilin arka koltuklarında bahsettiğim mesela kapı ceplerinin çok ufak olması. Şimdi kapı cepleri neden ufak? Şimdi kapı cepleri biraz daha büyürse kapılar biraz daha kalınlaşacak. Kapılar biraz daha kalınlaşırsa bu sefer koltukla arasındaki mesafenin azalması gerekiyor ve bu sefer koltuklar biraz daha daralacak ve içerideki iç hacim biraz daha küçülecek. Aynı şekilde yine yorumlarda ben bu otomobilleri araştırırken forumlardan, yorumlardan, başka YouTube videolarının yorumlarından olabildiğince destek alıyorum. Yani sizin yorumlarınızı çok önemsiyorum. Burada yine söylenen şeylerden bir tanesi daha. Neden şarj portu önde? Herhangi bir kaza durumunda maddi hasarı biraz daha artırır. Haklı, kesinlikle doğru bir yorum.
Ancak bu otomobilin şarj portunu sağ tarafa ya da sol tarafa arka kısımlardan bir yere konulmuş olsaydı bu sefer de arka taraftaki o teçhizatlarla beraber maalesef ki hacimden yine bir şeyler kaybedecektik. Bu yüzden otomobilin en verimli noktaları neresiydi? Ön kısımda. Neresiydi? Kapı ceplerini biraz daha ufak yapmaktı. Neresiydi? Bu orta konsolu biraz daha boş bırakıp Avrupa'da otomobil ufak olduğu için Avrupa'da sağa ya da sola yanaşmalarda iki taraftan da rahatlıkla inebilme kolaylığını sağlamak ve hemen bu kısma otomobilin koltuğuyla birlikte oluşan bir bardaklık yeri koymak. Üzerine hemen şurada çok geniş bir iki tane su şişesini rahatlıkla alabilen bir alan koymak. Hemen şu kısımda yine alanlar var. Ne oldu? Pratik ve ergonomik bir şekilde yükleme alanlarını olabildiğince eşya koyma alanlarını artırıp ne oldu? İçerideki hacmi olabildiğince de artırabilmek. Bu otomobilde gördüğün gibi açık bej renk tonları da kullanıldığı zaman ve bu otomobilin yükseklik olarak da epey yüksek aslında ve aks mesafesi olarak bildiğiniz i20 ile birebir aynı ve hatta bu otomobil i10'dan yaklaşık 15 santimetreye kadar daha da uzun ve bu ne demek arkadaşlar? Bu otomobil olabildiğince genişletilmiş, iç hacim olarak ferah yapılmış bir otomobil. Yani dediğim gibi biz alışveriş yaptık, bagaja eşyalarımızı koyduk ve 3 kişi bu arkadaş tayfası oturduk otomobille seyahat ettik ve üçümüz de çok rahattık ya. Hani C segment başka bir otomobil olsa, normal binek bir otomobil olsa bu kadar rahat etmezdik. Çok ciddi söylüyorum. Çünkü otomobilin arka koltukları 16 santimetreye kadar ileri geri gidebilip bu şekilde de arkada yatıklık derecesi çok fazla olduğu için çok rahat ediyorsun. Ön tarafta bu adamlar arabayı kullanırken ben arka tarafta ya da ben arabayı kullanırken o adamlar arka tarafta hiçbir problem olmadı ya. Çok ilginçti mesela. Otomobil bir hacim sihirbazı diyebiliriz. Bu otomobilde en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi bu oldu. İkincisi, elektrikli bir otomobilden bahsediyoruz. Burada bizim için önemli olan şeylerden bir tanesi nedir? Tabii ki de menzil. Ortalama kaç kWh tükettiği. Şimdi arkadaşlar bu otomobil 49 kWh'lik bir bataryaya sahip. Ve bu otomobilde benim şehir içerisindeki ortalamam, yüklü olarak söylüyorum bir de. Bu arada da bu otomobilde 305 kilogramlık bir batarya ağırlığımız var ve totalde bu otomobil 1.4 ton. Biz 3 kişi oturduğumuzda 1.750 kilograma gelmiştik, öyle söyleyeyim size. Ancak bu otomobildeki tüketim değerleri şehir içerisinde klimamız açık, hiçbir şekilde dikkat etmeden çok sıradan günlük bir kullanımla, hatta hani otomobille test ettiğimiz için biraz daha belki yüklü bile kullanmış olabiliriz. Mesela bak şu an test rotasındayım, spor modda ilerliyorum, farkında bile değilim. Şimdi ne demek bu? 14 kWh'lik bir ortalama tüketim demek. İnanılmaz iyi rakam. Bir de bu otomobili teste aldıktan sonraki tüm sürüş rotamın ortalamasını göstereceğim. Burada uzun yol daha ağırlıklı çünkü genellikle akşam seyahatleri yaptım. Trafiği fazla sevmiyorum. Ve burada benim ortalamam arkadaşlar 650 kilometre, 24 saat kullanmışım otomobili ve totalde 15.9 kWh'lik bir ortalamamız var. Bu otomobille bu şekilde kullanımlar için mükemmeldi. Çünkü ben otoban süratlerinde hiç geri kalmadan hızlı bir şekilde seyahat ettiğimi çok iyi biliyorum ve spor modu da genellikle kullanıyorum bu otomobilde. Bu şu demek, başka bir otomobil olsaydı neredeyse 19-20 kW'larda çok rahat yakardı. Çünkü otoban sürüşlerini kattığımızda işler çok daha ciddileşirdi. Ama bu otomobille aerodinamik yapıyla beraber biraz daha ufak olabilmemiz, olabildiğince verimli bir Hyundai mimarisini Kullanabilmek sonuç olarak bize oldukça düşük bir tüketim verisi veriyor. Şimdi 49 kWh'lik bataryayla 14 kW ortalama tüketimi de sayarsak ben neredeyse 370 km şehir içerisinde yapabiliyorum bizzat benim kullanımım. Hani arabada klimalar açık, hiçbir şekilde tüketime dikkat edilmeyen bir rotadan bahsediyorum. 370 kilometreye kadar ortalama kullanımımda ben bunu yapabiliyorum. Bunu uzun yola vurduğumda ne kadar yaparım? Ben bu otomobilde uzun yola vurduğumda yaklaşık 300 kilometreye yakın, yani 270-320 kilometreler arasında, genellikle 270'lere biraz daha yakın olurum diye düşünüyorum. Şimdi Hyundai'nin bize verdiği değerler de şöyle. Karma tüketimde 360 kilometre, şehir içi tüketimde de maksimum 493 kilometre bu otomobili görebilirsin diyor ve ortalama tüketim değeri olarak 15.1 kW'yı ortalama tüketim olarak belirlemişler. Ben bunun da altına düştüm ve hiç dikkat etmeden düştüm. Hani normalde dikkat etsem belki de demek ki 12-13 litrelere falan düşerdim. O da ilginç bir deneyim oldu. Otomobilin gerçekten ne kadar verimli olduğunu biraz görmüş oldum. Benim beklediğimden çok çok daha iyi bir menzile sahip oldu. Ayrıca bu otomobilin ısı pompası da mevcut. Peki bu menzilleri verirken bize şarj süremiz nasıl oluyor? Şimdi bu otomobilde maksimum 80 kW'lık bir şarj hızımız bulunuyor. Ben bu otomobilde 78 kW'ları 180'lik istasyonlarda falan gördüm. Yaklaşık olarak 120'lik istasyonlarda da zaten 70-73 civarlarını yine rahatlıkla görebiliyordum. Bu otomobil 400 voltluk mimariyle birlikte geliyor ve size fabrika verisi olarak %10'dan %80'e 30 dakikada şarj olabileceğini söylüyor. Ve benim deneyimim %5 şarjdan %tam 80 şarja 34 dakikada şarj olmasıydı. Güzel, verimli bir rakam. Ortalama olarak bu otomobil gerçekten de çok az tükettiği için şarj hızımız da nispeten iyi olduğu için gerçekten de sorun yaşamıyorsunuz. İşte bu otomobilin cross versiyonunda biraz daha batarya kapasitesi de artırılırsa neler yaşanır bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şu anda çok yoğun bir rüzgar altındayız. Ben bir kaptan olarak şunu söyleyeyim. Yani fırtına var diyebilirim. Bu havada denize falan çıkılmaz. 10 metreden aşağı bir kayığınız yoksa bu havada denize adım bile atmayın. Gerçekten de fırtınalar kopuyor. Gün doğusundan başlayan hava bir anda keşişlemeyle Poyraz'a falan verdi. İnanılmaz kötü bir hava var şu anda. Ve şimdi bu otomobili ses yalıtımı olarak biraz yorumlayacağım. Şimdi ses yalıtımı olarak ben yuvarlanma sesi fazla almıyorum. Aksine biraz hemen şu kısımlardan biraz rüzgar sesleri alıyorum ama şu an fırtınadan bahsediyorum. Fırtına olmadığı durumlarda otomobil çok sessiz. Ve sonuç olarak bu otomobille ilerlerken ben hiçbir şekilde sesinden şikayetçi değilim. Yalıtımından şikayetçi değilim. Gayet beni tatmin etti. Karartılmış dikiz aynamız var. Otomobil biraz ufak olduğu için diğer otomobillerin ışık hüzmesi biraz daha bizim seviyelerimizde kalabiliyor. Ancak karartılmış dikiz aynamız bu konuda bize bir avantaj sağlıyor. Şimdi sunroofumuz var. Sunroofumuz nispeten ufak ama var mı var. Perdemiz elle ancak açıldığı zaman direkt rahat bir şekilde açılabiliyor. Güzel bir sunroof olması beni çok mutlu etti. Otomobile ekstra bir hava daha katıyor. Yani bunu da açtığında daha bir güzel hissediyorsun. Daha bir şımarık hissediyorsun diyebilirim. Şimdi bu kısımlarda sert plastiklerimiz var. Şurada arkadaşlar maalesef bu konunun değişmesini çok isterim. Sadece USB portundan kablolu CarPlay'e sahibiz. Ve bunu tip C portundan en azından kablolu CarPlay de olsaydı yine okeydim. Hani hem USB-A hem de tip C olarak ikisinden de CarPlay'e bağlanabilsem okeydim. Ama yalnızca USB-A portundan kablolu CarPlay'e bağlanabiliyorum ve otomobilde maalesef ki kablosuz CarPlay bulunmuyor. Evet, Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Hyundai Kona ilk çıktığı zaman Batum'dayken de kablosuz CarPlay'imiz yoktu. Ama yazılım güncellemeleriyle hemen otomobillere tekrar kablosuz CarPlay de yazılımla getirilmişti. Umarım buna da getirilir. Çok isterim. Çok önemli bir özellik bence. Hemen burada da bir adet de 12 wattlık çakmaklık girişimiz yine bulunuyor. Bu güzel gizlenmiş. Hyundai bunu çok seviyor mesela. Ortalama genişlikte bir torpidomuz var ve klima panelimiz tamamen fiziksel tuşlardan oluşuyor. Ayrıca burada işte navigasyonumuz, map'imiz, radyomuz, medyalarımız, ayarlarımız ve bahsettiğim kısa yol tuşumuz ve üzerine radyo kanallarını ya da istediğimiz Bluetooth'taki müziklerimizi değiştirebileceğimiz bir adet tuşumuz bulunuyor. Üzerine buradan sesi açıp kapatabiliyoruz. Bunların her biri fiziksel, çok da güzel çalışıyor. Klima menfezlerimiz son zamanlarda gördüğüm en verimli klima menfezleri olduğunu söyleyebilirim. Çok güzel bir yayılım açısı var. İstediğiniz yöne istediğiniz şekilde rüzgarı verebiliyorsunuz. Bu konuda başarılı buldum. Birçok otomobilde artık estetik olacak diye gerçekten de çok absürt tasarımlar olabiliyor. Hiçbir yere çeviremeyebiliyorsun. Burada öyle bir şey yok. Çok güzel, verimli çalışıyor. Koltuklarımız çok rahat. Şu şekilde geniş bir koltuğumuz var. Kolçağımız var. Bu kolçak şu şekilde arkaya katlanabiliyor. Üzerine buradan geçişi yine sağlayabiliyorsunuz. Otomobilde geri görüş kameramızın tuşu burada. Auto hold'umuz bulunuyor. Bir de park sensörlerini kapatabileceğimiz bir bölüm bulunuyor. Maksimum süratimiz 152. Ben 152 gördüm. Fabrika 150 veriyor. Peki buradaki dörtlü tuş ne? Arkadaşlar bu dörtlü tuş koltuk ısıtma, koltuk soğutma gibi bazı özelliklerin konulabileceği tuşlar. Bizim Türkiye'de dediğim gibi biraz daha maliyet dengelerini düşürebilmek için maalesef bu özellikler bulunmuyor. Şimdi bununla ilgili de epey bir yorum okudum aslında. Otomobilde işte kör nokta asistanı yok, ön kamera yok, koltuk ısıtma yok, direksiyon ısıtma yok. Bunlar neden yok? Yani açıkçası ben bunları aramadım. A segment bir otomobil. Türkiye'nin en ucuz otomobillerinden biri. Bunları aramadım yani, açık söyleyeyim. Çünkü bu otomobil maliyet dengesi olarak en uygun fiyatlı bize getirilmesi amaçlanmış otomobillerden biri. Ya ben bir müşteri olarak tabii ki de hepsinin olmasını isterim. Neden olmasın ama aklıma da şu soru geliyor. Hangi A segmentte direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma, ön kamera, kör nokta asistanı hangilerinde var? O yüzden burada ben çok bir eksi görmedim. Özellikle bu yorumlara çok fazla cevap vermek istedim. Belki hani ben birçok otomobili deneyimlediğim için belki benden duymak içinizi biraz daha rahatlatır diye düşünüyorum. Hani herhangi bir reklam işbirliğimiz yok ama ben de isterim. Tabii ki de olsun. Her şey olsun ama o fiyatlara da bu da denk gelmiyor yani. Hani her şey olsun dediğin zaman 3 kuruşa 5 köfte de alamıyorsun bir yerde. Ha tabii ki de çok yüksek maliyetler. 1,5 milyon çok az bir para değil derken fiyatlara da gelmiş oldum. Ama dediğim gibi bu özelliklerin olmaması benim için bir eksi değil. Fiyata gelmeden önce ses sisteminden bahsetmiş olayım. Ses sistemimiz arkadaşlar Hyundai'de ortalama olarak görebileceğimiz, hatta birçok markada görebileceğimiz ortalama bir ses sistemi. Totalde 6 hoparlörümüz var. 4'ü normal hoparlör, 2 tanesi de tweeter olarak geliyor. Ses dengesinde bas vesaire otomobilin küçük olmasıyla da birlikte gayet güzel geliyor ama dışarıya sesi fazla taşıdığını söyleyemem. Şimdi gelelim fiyatlara. Bu otomobilin şu anki liste fiyatı 1.545.000 TL. Bildiğiniz gibi bu otomobili biz Antalya'daydı yanlış hatırlamıyorsam lansmanını yapmıştık.
Da videosunu çekmiştim. O zamanlar 1 milyon 329 bin TL'ye çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi ÖTV diliminin değişmesiyle 1 milyon 545 bin TL'ye çıktı ve üzerine sizin için tabii ki de yine ben bayileri aradım ve bayilerden fiyat aldım. En uygun fiyatlı olarak bayiden bulabildiğim fiyat 1 milyon 520 bin TL. 1 milyon 520 bin TL'ye arkadaşlar bu otomobili şu an için satın alabiliyorsunuz. Renk opsiyonları vesaire dahil olmak üzere. Şimdi otomobili genel olarak toplamak gerekirse ufak bir otomobil, çok verimli bir otomobil, yalıtım olarak problemi olmayan bir otomobil ve dışarıdan her ne kadar ufak da dursa hemen yanımızda olan i20 ile birebir aynı aks mesafesine sahip bir otomobil. Yalnızca uzunluğumuz 3.8 metre. Bu yüzden de segment olarak A segmente giriyor. Yani uzunluğumuz biraz uzamış olsa zaten i20'den daha büyük, daha geniş, daha pahalı bir otomobil olacaktır diye düşünüyorum. Ancak burada asıl amacımız %100 elektrikli, verimli bir otomobil olması. Üzerine arkadaşlar bu fiyatlara Türkiye'de alabileceğiniz en ucuz elektrikli otomobillerden biri olması. Türkiye'nin gerektirdikleri. Keşke bu otomobilleri çok daha uygun fiyatlara hepimiz satın alabiliyor olsak. Şimdi burada bu arada kablosuz şarjımız da var. Kablosuz şarjı da yine otomobil destekliyor. Mesela bak yine A segmentlerde pek fazla görmeyeceğimiz özelliklerinden bir tanesi. Kablosuz şarjımız direkt otomobilde var. Katlanır aynalarımız yine bu otomobilde bulunuyor. Yani benim özetle bahsedeceklerim aslında kabataslak bunlardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorumlarda benimle bir şeyleri paylaşmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Instagram'dan da sorularınız varsa takip etmek isterseniz tark.kaptan adresinden beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım hayalinizdeki en güzel otomobile sahip olursunuz. Hakkınızda hayırlısı olur. Birazdan kartlardan çıkacak videolardan da istediklerinizi izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.